Özellikle çinko eksikliği düşündüğümüz vücutta yaraların oluşması, sık enfeksiyonlar, e, saçların incelmesi, tırnakların incelmesi durumunda biz çinko eksikliği düşünürüz. Çinko en çok kırmızı etlerde, yumurta sarısında, baklagillerde, sarımsakta, kabak çekirdeğinde yüksek oranda çinko bulunur. Kabak çekirdeğinin yaklaşık on katı oranında da karpuz çekirdeğinde çinko miktarı en yüksek olan üründür. Karpuz çekirdeğini özellikle iki türlü kullanabiliriz. Ya kurutarak çekirdek halinde veya karpuzun içinde karpuzla yiyerek yaş bir şekilde kullanabiliriz. Her iki türde kullanımda özellikle yüksek lif oranıyla vücuttaki o kronik kabızlığı, bağırsak tembelliğini alabilir, karın ağrılarını gidebilir, giderebilir. Çinko eksikliğine birebir faydalı ürün karpuz çekirdeği.